Bismillah. Mamoağanı köyünden Fadime Karakoç. <laughs> Ben utanıyorum. Allah, bak. Bugün pir bize geldi, gülleri taze geldi. Önüsüne Kamberi Ali'ye Mürtaze geldi. Ali benim şahımdır, tebekilla gahımdır. Miraç'taki Muhammed o benim padişahımdır. Padişahım aradan, okuradan, karadan, ben dosttan ayrılalı 100 yıl geçti aradan. Aramı uzattılar, yarama tuz attılar. Bir kul geldi fazlaya, Bezistan'da sattılar. Sattılar Bezistan'da, ses verdi Gülistan'da, Muhammed'in hatemi Belgizar'dır aslanda. Aslanda Belgizar'ım, hayaliye gezerim, hasretler kavuşmuş, daha ben intizarım. İntizarı çekerim, leblerim var şekerim, ben dosttan ayrılanı gözyaşını dökerim. Dökerim gözyaşını, gör Mevla'nın işini, keşiş kurban eyledi yedi oğlunun başını. Keşiş kurban eyledi, kafirler kan eyledi, göğden indi melekler, yerde fuan eyledi. Fuan eden melekler, kabul olsun dilekler, kafirler bir dert etti, bu dert bizi helekler. Kafirler dert etti, melekler iğirt etti, Çelebim bir çar yaptı, kapısını dört eyledi. Dört eyledi kapısını, lal güher yapısını, kafirler şehit etti imamların hepsini. <clears throat> Hasan'a avı verdiler, Hüseyin'e kıydılar, Zeynal'la Bakır'ı bir zindana koydular. Zindan ağır cezadır, Cafer yolun gözedir. Cafer'in oğulları Kazım, Musa, Rıza'dır. Tanna ağladı, çeşmin yaşı çağladı, Mehdi Hasan askeri 12'ye bağladı. 12'dir katerim, türlü matem tutarım, yüküm lal güherdir, müşteriye satarım. Satarım müşteriye, kevren kaka yeriye, Cebrail'i eş eyledi cennetteki huriye. Huriye eş eyledi, hatırın hoş eyledi, kanat verdi kuluna, havada kuş eyledi. Kuş eyledi havada, gezer dağda ovada, el kaldırmış melekler saf saf durur yuvada. El kaldırmış hakkına, İsmi Azem okuna, İsmi Azem duası tatlı cana tokuna. Tokuna tatlı cana ağlarım yana yana, Hüseyin'dir devamız kalksın ulu divana. Ulu divan kuruldu, cümle mahluk derildi, kafirler baskın etti, muhtar orada vuruldu. Muhtara hü dediler, Ali'ye pir dediler, pir dediler Ali'ye, Hacı Bektaş Veli'ye. Hacı Bektaş tacını vurdu kızıl deliye, kızıl deli tacımız, Muhammed Mihracımız. Göz çıkara Ahmet'ine, yalıncak o bizim duacımız, veren abdal da der ki yoktur bizim yadımız. Aha, herkesin niyazı.